Arkadaşlar yeni bir Rust videosundan hepinize merhaba. Bugün yeni bir official server'ı girdik Ali kardeşimle. Öyle bir bakalım kurulabileceğiz mi? Yaşayabilecek miyiz? Gelişebilecek miyiz? Bakalım ne yapacağız, ne bitecek? Şöyle ufaktan haritamıza bakalım. Oy, güzel. Harita güzel. Allah var güzel şimdi yani. O kadar. O kadar da iyi olmasa da güzel yani. Adamlar yapıyı kırmak için L doksan altı sıkıyor ya. Bu kadar zenginlik olabilir mi abi?
I yirmi beş.
Okey. O zaman ben burada bir ağaç kasıyorum tam şeyde. H yirmi dördün altında. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir çekilişle karşınızdayım. Yeniden A K skin'i veriyoruz. A K kırk yedi skin'i veriyoruz. A K kırk yedi Pulsar. Daha atölye mağazasından çıkmamış sıcacık ekmek tadında size bir A K kırk yedi skin'i veriyoruz. Yapmanız gereken sadece buradaki emoji tuşuna basmak ve kanalımıza abone olmak. Ve kanalımıza gelerek sohbet edebilirsiniz burada arkadaşlarımla beraber ya da gelip burada sohbet bire girip sohbet edebiliriz. Hepinize bol şans diliyorum. İyi seyirler.
Burada adam var ha. Bir zıplasana sen. Zıpladın mı Engin?
Kanka ben değilim o.
Ha bak sağında iki kişi var. Bak bak ibne nasıl öldürüyor şeyi. Sana doğru geliyor.
Anası diye onun.
Sana geliyor.
Farkındayım. Söyle lan. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Hediye getirdim sen.
Bana sadece yay ok at. Bak şunları alayım. Bununla hah.
Merhaba.
Onlar senin ama. Senden aldım onları ben.
Merhaba kardeş.
Bunu vur. Aha bu. Merhaba.
Merhaba.
Ok var mı ok?
Nasılsın?
E, yok.
Tamam reis, eyvallah, teşekkür ettim.
Rica ederim.
Engin vur lan kafasına.
İyi oyunlar.
Kazmasını alalım.
Eyvallah, sağ olsun. Aldım kazmasını.
Engin vur kafasına vur kazmasına.
Aldım onun kazma bende.
Ama yol loot'u vardır, vur kafasına başlar acıma etme.
Niye öyle bir şey yapayım?
Ben bir kutudan ne çıkacak? Dişli çıkacak ve su pompası çıkacak. O su elektriğiyle ilgili. Kral suyu. <laughs> Dişliyle Razet easy. <laughs> Allah çarpsın.
<laughs> Ziyeceğim onu.
Dişliyle Razet geçiyordu dedim, su pompası falan gelir dedim.
Al lan. Kardeşim yirmi dokuz kişi vuruyorum. on kişi vuruyorsunuz.
<laughs> Ben kötüydüm ama bak. Kanka ama karşıdaki adam global de.
Bütün takımından daha iyi oynadım Ali. Kazanamadık.
O karşıdaki adam global de. Her zaman böyle yapalım ya. G G yazıyor falan. Başlıyor böyle kanka.
Aha.
What the fuck?
Kaç am koyayım ya? Ne oluyor ya?
Kesemiz yok mu?
Ne kesmesi Ali? Atayım mı?
Geldi bak. Gece de oluyor ha.
Kanka taş kastım ben. Sen odun kas, hemen eve atarız bir.
Sen kalktı ya bankrat yine. Girişi önden veriyorum buradan.
Hammer var mı? Neyse çık kanka ya.
Tamam ben girmeye bırakıyorum, hem de o sırada yemek yiyeyim, kahvaltı falan yapmadım.
Tamam ben de kumaş mumaş bir şeyler kasayım.
Go.
iki v bir kestim iki defa adamları.
Kemik ok mu kullanıyorsun sen?
Kemik ok da var, normal de var.
Al şu kemik oku.
Adam var arkamızda. Adam var evin arkasında Ali. Bizim bizim evin tam orada adam var. Sen gidiyormuş gibi yap yap yap. Aynen aynen. Git devam et devam et devam et. Devam et. Git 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 git.
Yok şu an.
Bizim D B ile pusuyordu herhalde. O D B işimize yarayabilir. Gel keselim. Bizim kapıya doğru camp atıyordu. İki kişi. Başlıyorlar.
Geliyor.
<laughs> Deli gibiler amına. H S bir tanesine. Bir tanesi düştü.
Öldü direkt. yirmi can varsa geldi.
Nasıl ya?
Senin loot'u lazım. Mermisi bitmiş olabilir ha. Double barrel. Yok.
Arkadaşını kaldırıyor.
Kaldırıyor lan. Kaldırıyor kaldırıyor. Kaldıracak.
Hadi bir tanesine.
Can basıyor diye. Birinin bir canı vurmuş canı var solunda.
H S bir tanesi öldü.
Geldi diğeri.
Hadi git. Hadi düştü.
Helal.
Seçil'le gelmiş lan.
Valla.
Get the fuck.
Burada da yolda da iki tane adam var lan. Geliyorum ben kanka, burada doğdu. Double barrel oldu var ya Engin, o kadar işe yarayacak ki mermisi vardı, bitti oyun ya.
How did you know we were there?
What?
Var mı kanka?
How did you know we were behind your base?
Don't try again bro. Şimdi kanka her yerde adam olabilir. O üst kuleye mi çıksak, ne diyorsun? Ne yapalım?
Oraya çıkarken bayılırız kanka büyük ihtimalle de deneyelim. Kanka benim bir tane çimenim vardı, oraya girsem yarota falan girsem e, e, anlamı olur da şu an girsem bir anlamı olmaz yani. Açılmış vardı direkt.
Açılmış mı?
Aha, aha. Yeşil de.
Tamam eğil eğil.
Dur.
Ah siktir ya.
Rahat mı var?
Zıplamam gerekiyor.
Ne yapayım ben?
Açıldı Ali.
Açıldı lan.
Koşayım mı ben?
Koşayım mı lan Engin?
Koş buraya doğru gel. Ali koş. Koş koş. Gel. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Nasıl? At. <laughs> Amına koyayım. Koş koş koş. elli altı can var. Başka ne vardı içinde?
Bolt dört X kanka. Bolt dört X fazla bir şey kalmadı. Bir tane bir şey kaldı. O da komponent'ti. Yarota mıydı ne?
Adam var, iki kişi. İki kişi. Sıkıyorum.
Vurayım birine.
Dur. Bekle.
Hadi vurdum.
H S B'de attıydım onu.
Düşmüştür kanka, göğsü falan.
Tamam, düştü düştü düştü.
Diğerine bir şey, bir şey yok da. Koru beni.
Seçil atmışlar hayvanlar.
Kırmışlar bir kapıyı.
Bunlar nereden geliyor Ali?
Şu soldaki metal olabilir.
Canım yirmi. Bu çalının içinde herhalde. Eve eve gel. Bunu da kırıyorlarmış. otuz canı kalmış Ali.
<laughs> Diyorum kanka bunlar raid diyecek.
Bunlar deli ya.
Açsana kapıyı. <laughs> Kapıyı açarsan kan kılıç tek atar ha Engin. Allah ya kılıçla vuruyor adam.
Ali ben içeri nasıl gireceğim?
Kapıyı kapatacaksın, diğerini açacaksın, ben diğerine vuracağım. Ya da bunları,
Yatağım yok ya. Koyayım.
bunların kırmasını bekleyeceğim kanka.
Kırmasını bekleyeceğim.
Engin.
Çok bir şeyler yok ya. Ya yok var. Bakayım. Birisi hala kapıda kanka. Arkadaşı geldi. Arkadaşı seçil mi getirdi yoksa? Ali ölmemen lazım, haberin olsun. Ne getirmiş?
Kanka altmış canı var. Geldiler.
Seçil getirmiş.
Abi ya.
<laughs> Ali sadece kapıya bak, tamam mı? Sadece pikle kapıya bak. Öldü salak bir tanesi. Arkadaşını kaldırıyor. <laughs> Abi ne abi bu nasıl bir şeydir ya?
Abi ağır şeylik.
Kaç canı kaldı kapının?
Az kanka. elli dokuz canım var benim. Binken atıyor. Binken atıyor, kırdı kapı.
Ali içeri atladı. Helal.
Öldü biri.
Kastım neydi? Helal.
Diğeri de öldü, ben de öldüm.
Helal. Öldün mü sen?
Ben de öldüm. Evet, o onlar da öldü, ben de öldüm.
Ali! Kanka neredesin? Yatağın nerede?
Doğdum.
Yakın mı?
Doğdum. Aa, evin dışında adamlar var, bekliyorlar.
Ali koş.
Önümden koşarsa G G.
Ali koş Ali.
Adam spear bastı gidiyor kanka, Kur'an çarpsın. Aa, beni öldürüyor.
Ali içeriden içeriden item al. Ali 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 Ali.
Öldürdü ya. <laughs> Ya kanka alamadım ya.
Adam aldı kastımı ya.
Kastımı aldım.
Öldürdü. Tamam. Dur. Kapıda. Ali al kastımı. Helal. Tamam bekle. Pikleme pikleme. Helal. Helal oğlum.
Hepsi öldü.
<laughs> Helal Ali. Ali ben eritmeye gideyim.
Kanka.
Bu ev raid yer. Birimiz birimiz beklemesi lazım.
Evet. Evet.
Ben eritmeye gidiyorum hemen. Ya yokla. Kaçtım ben.
Can dolar. Sen kapıyı açık bırakma da.
Ya Engin biliyor musun? Kur'an çarpsın kanka gitti dedim ya.
Helal olsun kanka, çok iyi rekt attın ya.
<laughs> Merak ediyorum, sen oraya videoya koy. Nasıl gözüküyordu?
Koydum eritmeye. Çıktı.
Kapı yaparız. İçeride böyle başına ya. Onlar satchel atarken kanka biz şey yapmayacağız. Mesela ilk satchel attıklarında satchel atmamışlardı. Kılıçla falan kırmışlardı. Bence sesi gelirdi çünkü.
Evet ya.
D B yeme de.
Anasını avradını.
<laughs> Neler yaşıyoruz Engin ya kanka. At şu oh be.
otuz bir otuz dört.
Wey. <laughs>
Adam var. Benim burada adam var.
Gördüm.
Neli?
Silahlı iki kişi sana doğru geliyor.
Nasıl bana doğru geliyor ya?
Bilmiyorum, o tara- diğer tarafa doğru.
Gidiyorlar mı?
Aa, base'in önünde bana bakıyor. Bolt çekti lan galiba. Aynen. Odun set gibi geldi bana. Öpüşürdü beni.
Birisi kapıya bakıyor ya.
Geldi loot'umda. Yo, full H Q'lar. Yo kanka, odun set, deri set. Engin. Kur'an çarpsın deri setler almış A K'lilerden. L doksan altı susturucusu var bir de. Sağdakinin. Abi çıldıracağım. Bizim yemeğimizi yediler Engin.
Re- Adam roket attı lan içeri.
<laughs> Doğdum öldüm ben. Raid yedik. Ana. <laughs> Arkadaşlar bu da böyle bir şeydi. Anımızdı. Engin.
Şş. Sen öldü. üç roket mi?
Adamın kafasına at.
O da öldü.
Çok iyisin. Bana yatağını verebilecek misin? Doğuyum.
Veremem ki.
Kırıldı mı?
Ali.
He.
dokuz roket aldım. Ali.
<laughs> Kanka lütfen safe al.
Kapı basmam lazım. Abi bir tane daha keli varmış.
Öldü mü? Gitti mi?
yirmi iki saniye. Ay senin koyayım ya. İçeri roket at koyayım.